Selamünaleyküm abi. Abi bana on kilo sucuk iyisinden dana sucuğu. Ondan sonra on kilo karışık lokum, kaymaklı olsun, ondan sonra cevizli filan. Bana bir dört kutu da kaymak yolla, tamam mı? Tamam abi, hadi görüşürüz bakalım.
Oo emmoğlu bize güzellik mi yapacaksın, ne diyorsun?
Lan emmoğlu ne bize güzelliği lan, biz her gün sucuk kaymak lokum yiyoruz. TikTok'a götüreceksin ya.
Nasıl ya?
Benim kafamı attırdı, bizi keşfete almıyor ya.
Hakikat doğru diyorsun.
Vallahi attığım videolar keşfetmiyor, en azından dedim sucuk kaymak lokum götüreyim de belki insafa gelir, bizim bir iki videoyu keşfet ata dedim.
emmoğlu. Ne? Rüşvet veriyoruz yani.
He öyle edeceğiz, iyi mi?
Vallahi süper.
Benim fikir iyi. Doğru.
On numara. Hemen direkt bugün gönderem kargoyu.
Evet iyi.
Bu gece ölürsem son lafım benim şu olacak. İstediğim her şeyi yaptım. Sizden ne haber? Sizden ne haber yani?
Tabii tabii. Canım ay. Canım ay. He. Erkek olsa hemen yok.
Abi çok ihtiyacım var. Bir milyon verir misin?
Ne demek, ne demek? Al, al hepsi senin olsun.
E tamam, görüşürüz o zaman.
elli kuruş ver lan tırık.
Yakalarsan senin.
Beğenirseniz oturursunuz, beğenmezseniz cehennemin dibine. Bana ne?
Tamam. Bizim kızlar Kürtçe biliyorum ama konuşamıyorum dedikleri zaman elit oluyoruz zannediyorlar. Cık. Yok öyle bir şey ablacığım. Kandırmışlar seni. Sen asimilasyon boku oluyorsun. Kun tapık.
Ya bir sevgilim olsa onu elinden değil bileğinden tutacağım artık. kırk yılın başı bir tane sevgilimiz olmuş, onu da hiç bok yoluna heba edemem. Bakacağım her dakika başı nabzadayım atmayayım.
Kaynananız sizle mi yaşıyor?
Evet, kaynanam hem yaşıyor hem bizle yaşıyor.
Benim helikopterim niye gelmedi? Çabuk beni buralardan uçurun ya. Bu ne ya? Çıldıracağım ya. Çok büyük bir saygısızlık.
Hadi yapalım. Alo Onur.
Efendim?
Ne yapıyorsun kanka?
Oturuyorum öyle.
He.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç, ben de oturuyorum da sana bir şey söylemem gerek.
Ne oldu ya?
Şey, Eren içeride, e, Eren Eren haberi yok ve şu an çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Onur, ben hamileyim.
Kimden hamilesin?
Ya kim olduğunu boş ver ama bugün test yaptım ve yani çıktı.
Tamam, ben babalık yaparım çocuğa.
Ya Onur bak şu an çok ciddiyim.
Yok ben de ciddiyim yani, ben seni seviyorum ve çocuğu
Hayatıma girdiği günden beri bütün mal varlığım bitti. Efendim çiçeğim.
Aşkım bana para verebilir misin?
Veririm hayatım. Al bakalım.
Ama bu bana yetmez, kuaföre gideceğim.
elli euro verdim sana yalnız.
Olsun, alışveriş yapacağım.
Al bunu da al.
Markete de alışveriş yapacağım.
Al onlarla da market alışverişi yap.
Çok teşekkür ederim ama bunlar da yetmez.
Al hayatım bunları da al.
T L yok herhalde.
Yok T L param yok. Paramın hepsi soydu. Kart var sadece.
Kart mı var? O zaman bekle. Post cihazım var, ver.
Al hayatım.
Artık çeker çeker kullanırım.
Yapmaktan zevk aldığın şey nedir?
Öpüşmek.
Öpüşmek.
Evet.
Bağır bağır, dünya duysun seni.
Hayır, bağırma.
Yapmaktan zevk aldığın şey nedir?
Yemek yemek.